Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyuru videom var. Gördüğünüz gibi sizinle Minecraft oynayacağız. Ama tabii ki yine kasarak. Hep kasacak abi. Kasmayacak. Yani ben de kasmayacak diye bir şey yok. Bütün her şeyimi göründürdün. Evet arkadaşlar. Minecraft oynayacağız ama survival. Creative arada bir çekerim. Ama survival tabii ki de. Yani şimdi göstereyim. bir sekiz yedi oynuyorum. Premium değil. Tipe bakalım. Aa, Steve. İyi. Yani şimdi böyle kasacak ama olsun, idare edeceğiz. Şimdi yüklerim ben bu videoyu. Rob desem orayı izle, izler bunu. Oo, Minecraft geliyor yazar yoruma, görün. Görürüm ben de. Evet arkadaşlar. Minecraft oynayacağımı öğrendiniz. Yani Minecraft videosu da gelecek E T S'den sonra. Need for Speed de gelebilir. Her şey gelebilir. Yani oyunlar bende fark etmez. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.